Merhabalar. Geçen hafta paylaşmış olduğum ve %10'a yakın kazanç sağladığımız altın petrol grafiğini daha ayrıntılı analiz etmeye çalışacağım. Geçen hafta Cuma günü videoyu izlemiş olsaydık ve yatırım yapmış olsaydık bu noktadan yaklaşık bir %10'luk bir kazanç sağlamış olabilirdik. Şimdi bu konuda neler yapabiliriz? Ne gibi stratejiler belirleyebiliriz? Yatırım tavsiyesi olmadan sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi kanalın prensibi olarak anlatma mantığım herhangi bir emtianın birbirine dönüşümü olarak sizlere bilgi paylaşmaya çalışıyorum. Yani sadece para birimleri açısından değil, büyük emtiaların birbirine dönüşümünü anlatıp çeşitli kazanç yollarını, kayıp ya da kazançları anlatmaya çalışıyorum. Burada da altının petrole bölümünü anlatmıştım sizlere. Şu anda günlükte olan grafik, bunu uygun bir platformdan haftalığa çevirdiğimizde 1986 yılına kadar gittiğini, hatta daha geriye kadar gittiğini sizlere bahsetmiştim. 50'lere kadar gidiyor. Burada kendinize göre, benim çizdiklerim yatırım tavsiyesi değil, kendinize göre bir destek direnç noktası belirleyip kanal bekleyip bunlar üzerinde işlem yaparak çeşitli noktalarda kazançlarımızı dönüşüm yaparak katlayabiliriz. Yani geçen hafta Cuma günü bahsettiğim yaklaşık 55 seviyesinden bugün 51-50 seviyesine düşmüş. %10'a yakın bir kazanç sağlamış olabilirdik doğru yatırım yapsaydık bu noktada. Şimdi geçmiştekini de anlatmıştım. Yani işte şu noktalara bakacak olursak 2022, 2018, 2014'ler, 13'ler gibi bu noktalarda dipleri bulabilsek, şu yukarı noktalarda satabilsek dönüşümle biz elimizdeki malı artırabilirdik. Yani bu noktada altın petrol oranı 10 diyelim. Bu noktada 40 gibi bir seviyede. Yani biz bu noktada altın alıp bu noktada satsak, burada 1'e 10 oranla almak yerine artık 1'e 40 oranla petrol almış oluyoruz. Tekrar burada da 1'e 40 oranla petrol alsak ve petrol burada oranı 16'ya düşse, yani 40'lık oranda alacağımızı 10 orana düşürüyoruz. Yani dönüşümlerde 4 katlık bir kazanç. Burada da 4 katlık bir kazanç. Doğru yatırım yapsaydık yaklaşık 10-15 katlık bir kazanç yapabilirdik. 18 yılından 2013 yılına kadar. Tabii bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bu destek direnç noktaları nasıl bulunacağı, nasıl bulabilirsiniz? Ben kanal içerisinde kendi düşünceme göre ekranda paylaşıyorum. Bunları siz farklı yatırım kanallarından ya da internetteki açık kaynaklardan bulabilirsiniz. Şuradaki tepe noktaları ve dip noktalarını bulduğumuz sürece dönüşümlerle biz elimizdeki ürünü, yani altından petrole geçerek hiçbir şekilde başka bir para biriminde beklemeyerek, dönüştürmeyerek elimizdekileri katlayabilirdik. Yani şurada gördüğünüz üzere 50'ymiş 2020 yılında, sonrasında 2022 yılında 14'e düşmüş birim olarak. Günümüzde de yine 50'ye çıkmış oluyor. Yani 2020'den 25'e 5 yıllık bir sürede birim değişmemiş diyebiliriz. Yani günümüzde altın 3000 dolar ortalama diyelim. Petrolde diyelim ki bu orana göre 60 diyelim. Bu geçmiş yıllara bakacak olursanız bu oran 50 ise mesela 2000 dolarsa burada aynı 50 oran var ise 40 dolardı petrol. Yani biz petrol tutup burada bekleyeceğimizi ya da altın tutup bekleyeceğimizi şu noktadaki fırsatı görüp şu 50 oranı görüp bu noktaya düşürdüğümüzde, yani elimizdeki altın petrol oranını düşürdüğümüzde doğru değişim yaparak bu 15'lik orandan paramızı birim olarak katlayabiliriz. Yani burada 2000 dolara dedik ki 40 dolar. Buraya geldiğimizde ise yine 40 dolar kaldığını varsayalım. Petrol neye düşmüş olması gerekiyordu? 40 dolarsa altını 600 dolardan almış olmamız gerekiyordu gibi düşünün. Yani 2000 dolardan 600 dolara düşmüş olabilir ya da burada petrol artmış olabilir. Ancak biz para birimiyle ilgilenmiyoruz. Tamamen dönüşüm olarak bakıyoruz. Yani elimizdeki birime göre 50 eden altın petrol dönüşümü artık 14 ediyor. Yani petrol tarafına bir fayda var. Burada ne yapmamız gerekiyor artık? Petrolde beklememiz. Bu noktada ise artık petrol değerlendi diye düşüneceğimize göre altına geçip bu noktadaki ralliyi yakalayabilirdik. Yaklaşık bir 3 yıllık sürede 1'e 15 olan oranı 1'e 50'ye çıkabilirdik. Burada da artık yeterince altın değerlendiğini düşünüyor isek buradan satıp petrole geçebilirdik. Benim size geçen hafta paylaşmış olduğum noktadan burada biraz daha aşağı gitti. Tabii bunun ne tarafa gidebileceğini kimse bilemez. Benim ekranda çizmiş olduklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Bu noktadan satmış olsaydık elimizdeki ürünü video başında da dediğim gibi yaklaşık %10'luk 12'lik bir oranla, ben videoyu paylaştığımda yaklaşık bu seviyelerdeydi, 55 seviyelerindeydi. Bu oranla elimizdeki ürünü artırabilirdik. Yani %7 hiçbir şey yapmadan elimizdeki altını %7 artırabilirdik. Tabi terse işlem açarsak, yani burada mesela terse işlem açtığımızı düşünelim. Elimizdeki ürünü azaltabiliriz. Bu tamamen sizin ne kadar bekleyeceğinize, nasıl risk alacağınıza bağlı olarak değişiyor. Ancak bunun gibi petrol altın dönüşümleri ya da petrol gümüş dönüşümü, altın gümüş dönüşümü gibi durumlarda kazancımıza kazanç katabiliriz. Yani sadece birikim yapmakla kalmayıp bu şekilde yatırımları dönüştürerek de elimizdekini katlayabiliriz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.